Hadi bu yumruğun perde arkasına kısa bir bakış atalım. Deontay Wilder, sağ eli ölümcül, nakavt oranı yüzde doksan yedi. Ama ölümcül sağ direğini solak, yani ters gardlı rakiplerine karşı kullanırken, sol elini indirmesi onu rakibinin öndeki eli için açık hedef haline getiriyor. Ve tam altı yıl sonra bile aynı alışkanlığı koruyan Wilder, Zhilei Zhang'den tamamen aynı şekilde bir uyarı atışı alıyor. Üçüncü roundda bu atışla Wilder'ı sallayan Zhang, onu hangi vuruşla yakalayacağını anlıyor. Sadece Wilder'ın tekrar sağ atmasını bekleyip, kendi sağıyla açtığı boşluğu dolduracak. Ve boom!